Değirmi bir türevlenişte hepimiz ilahi kürsi kapıları bulup açtık. Maya tutmadan ilim kodlaması olmayacaksa, mahvette kelamı kodlayabilmemiz için hak ettiğimizi hak olup dinlememiz gerekir. Silahımız ıslah kapısındaki kelam. Varlık boyutları bunu anlayacaklar. Hepimiz kendi yolumuzu bulduk da kelam kalem yapmadan kendimizi hak edemeyiz. Bugün dünya ıslah kapıları hepimizin kelamı ama meşaleyi yakmamız gerekir. 40 kapının her birinde ikmal tamamlayabilecek ilim kodlamaları var. O kapıları hologramdan ötede Koran KH sahalarıyla kayıtlamamız gerekir. <coughs> Vermişler dünyayı kelamla kodlara, demişler ki hadi dünyayı dinleyin. Ve dünya kelama kaynak olan ilmin KH sahalarına inmiş ve dillenmiş. Ama bakmışlar ki dünyada şeyden daha öte şeyler var. Yani şevksiz, şavksız kelam kayıtlarının dışındaki o <coughs> karanlık ışık kayıtları var. Neyse, bunları hepimiz dinledik ama bugün şunu söylemek isterim ki <coughs> veremeden, hak tınıyı kodlayamadan ışık kapılarına varılmaz. Vermemiz gerekir. Neyi verelim? Hepimize var olan nedir? Olanı verelim. Ama nedir olan? Hepimize olan kelam tınısıyla kayda inmiş ıslah kapısındaki insanlık KH kaydıdır. Bunu verelim. Peki verdiğimiz sahada ilahi kürt olmayan bunları anlayacak mı? Ama anlatacağız yine de. Yine de anlatacağız ve anlayacak herkes. Nevres kelam, nevres kalem olsaydı, yarınlar kodlanıp kaleme kervan olsaydı ve başkanlık diriliği halik olsaydı her şey daha güçlü, daha yoğun, daha ışıklı olacaktı ama vakit tamam analar. Bugün burada bu çalışmayla her şey has tahtın tekliğiyle kodlandı. Vakit tamam. Unutulan her şey hepimizden değil, kelamdan, kalemden ayrı tutulandan aha ayrıştı. Ama biliyoruz ki Ulular Diyarı diye bilinen yaşam herkesin sır olan ilmiyle kodlanır. Ve bugün burada bu kodlama yapıldı yine.
Eller ilme kodlandıkça, insan nisa kapısında ilahi kült oldukça, yoğunluk arttıkça biliyoruz ki mukaddes kitap olan ilim hepimizin kelamıyla kodlanacak. Allah'ın tekliğinde bu bilinir. Hak kapıda kelamda bu dillenir. Ruhsuz olmayan da mukaddimenin kelamı kayda iner ve toprak toprağı kodlar. Bunları artık hepimiz her bir siha kaydıyla dinleyelim. Yorulduk dünyalılar, çok yorulduk. Her şey ama her şey zordu, biliyor musunuz? Bu dünya planeti İsra kaydını halik kılamamaktan öte hırsı aşamadığından ve yoğunluğu kodlayamadığından çok ama çok kısırdı. Ve biz çok çabaladık bu dünyada. Vakti gelir, yol kodlanır, ilim kayda girer, barış kaydı mukaddimenin kelamında dillenir ve hepimiz yedi dünyanın yedisinde de ruhsal kayıtlar yaparız diyorduk. Ve dünya artık bu gücü elde etti. Bu dünya mukaddimenin ilmini anladı. Arzın gücünü hak etti, yolu kodladı ve bugün burada mukaddes kitap olan ilim kayda girdi. Din yok artık ama ilim var. Artık bu da bilinecek. Çünkü din levh-i kapıda kervan değildi. Kıranın kırılmaması içindi din. Kırar, varlıkta kırılan kıran olur ama sura üfürdüğünü bilen, kelamda kalemi hak eden isra olur ve kendini bulur. Ama bunun için yığın yığın kayıt yaptık, yığın yığın çalışma yaptık ve Kur'an olduk, kutsal şavk olduk, ıslah olduk ve düzen kurduk.